Bizleri doktor, doktorun, doktorların e, insafına bırakmayın.
İşte bak onu az önce söyledim.
Kadro bizlere haktır.
<laughs> Doktorun her doktor yapmaz.
E, Meryem
Her sağlık A S S'de bu yoktur. Doktor, bunu yapan doktor arkadaşlar lütfen çok ayıp. Yani eğer siz böyle bir şey yapıyorsanız, mobbing yapıyorsanız hiç yakışmıyor.
hocam yapıyorlar ki yazıyor insanlar.
E ben de işte böyle ben de
Yani uyduracak da değiller yani bunları şimdi. Burada bu kadar insan bu kadar şeyi yazıyorsa bir şey var yani orada.
işte ben de öyle nazik söylüyorum. İşte ben de bunu böyle diyeceğiz ama yani o arkadaş da artık kimse diyoruz.
Ha. Yapmayın şu insanlara mobbing.
Ya bunlar bunlar işte empati yapın. E sizin de eşiniz çocuğunuz bir yerde çalışırken böyle bir şey yapılırsa ne yaparsınız? Öyle diyelim artık yani. E bir de doktorsunuz kardeş. Yani artık asil bir mesleğe sahipsiniz. Do, do, e, Hipokrat yemini yapıyoruz değil mi? Onun için altınızda çalışan memurlara, işçilere çok nazik davranmak zorundasınız. Ha, hata yapan varsa ha, tabii tabii yani tabii.
Olması gerektiği gibi davranılacak hocam. Yani tutup da olmaz.
Ama yani siz de bu arkadaşlar içerisinde de ben gördüm böyle amirine çalışma adabına olmayan arkadaşı da işten çıkarmakta sıkıntı yok.
Yazık günah değil mi ya? Hepsinin ailesi var, koskoca insanlar.
Onu da kanunlar çerçevesinde kendisine de söylersiniz. Önce bir uyarırsınız tabii, hemen bir dakikada da değil. Çünkü işsizlikten dolayı ekmek parası evine götürüyor.
Şimdi evet.
Bakın düşünebiliyor musunuz? Siz yani doktor arkadaşa söylüyorum. Yarın sürgün edilebileceğinizi düşünseniz siz orada motive çalışır mısınız? Mesela Ankara'nın doktoru, ben sağlık müdürü yaptım. Hakkari'de bir ay geçici görevlendirmeyi düşünseniz ne yaparsınız? Daha önce benim sizin başınızdan gelmedi. Ben doktorken e, Irak'ta savaşa iki çocukla gönderilirken o halimi bilebiliyor musunuz? Ya işte onun için o çocuklar için de kendi empati yapın. Onların da aileleri var. Onların da her gün e, babam işten atılacak diye e, ya evine gelecek.
Hayır bir de hocam insanlar böyle nasıl çalışsın?
Yani onun için
Şimdi diyoruz ki aile içi düzen, huzur. Adam bütün gün, kadın bütün gün iş yerinde. Bunlara maruz kalıp da o psikolojiyle eve giriyor.
çok güzel söylediniz.
Yani
Ya ben oraya kadar girmiyorum Ayten Hanım. Artık siz güzel söylediniz.
ben gireceğim bugün hocam. Yani e, diyoruz ya.
Şimdi oraya tamam diyelim.
Ha, şimdi insanların bakın iyi, çok özür diliyorum.
Söz verdik artık güzel. O hep iyi yalnız konuşalım da.
İyi bir aile diyorsak bir kere iyi, güzel, huzurlu bir iş ortamından gider. Çünkü insanlar bütün gününü iş yerinde yaşar.
Tabii tabii. İşte biz de biz
Yaşadıktan sonra da evine gider.